Geçen yıl 27 Ağustos günü Alaplı ilçesinde Dereler Köy yolu üzerine meydana gelen olayda iddialara göre Kasımlı Köyü muhtarı Muhittin Çağlayan'ın oğlu Rıza Akman Çağlayan ve AY, KY, EY, HA'nın da yanlarına gelerek tartışmaya başlamasıyla kavgaya dönüştü. Kavganın ardından Rıza Akman ve yanındakiler olay yerinden ayrıldı. Köy sakinleri kavganın duyulması üzerine olay yerine geldi. Kavgaya karışanların yaralanmalarına sinirlenen Mustafa E, Ahmet N ve diğer şüphelilerle birlikte olay yerinden ayrılan Rıza Akman ve yakınları aramaya çıktı. Şüpheliler Rıza Akman ve yakınlarının bulunduğu aracı ararken yol boyunca tüm araçları durdurarak içerisinde Rıza Akman'ı aradı. İddiaya göre Ahmet N, Ahatlı Köy yolu üzerinde Rıza Akman'ın içerisinde bulunduğu araca 500 metre mesafe kalarak yolu ortalayacak şekilde aracını durdurdu. Rıza Akman'ın aracının önünün kesilmesinin ardından Mustafa E, Ahmet N'nin aracından inerek Rıza Akman'ın aracının yanına gelerek "Siz kimi bıçaklıyorsunuz lan" diyerek Rıza Akman'ı göğsünden bıçakladı. Ardından da bıçağı Eyüp D'ye vererek "Al bunu kaybet" dedi. Eyüp D'nin de bıçağı ormanlık alana attığı iddialar arasında yer aldı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Rıza Akman Çağlayan kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. AY ise kaldırıldığı hastanede tedavi altına alındı. Olaydan sonra Hüseyin Ş, Eyüp D, Mustafa E, Ahmet N gözaltına alındı. Olayın şüphelilerinden Mustafa E, Eyüp D ve Ahmet N tutuklanarak cezaevine gönderildi. Alaplı Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan ve Karadeniz Ereğli Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilen fezlekede her ne kadar şüpheliler suçlamaları kabul etmese de Mustafa E'nin bıçakla Rıza Akman'ı öldürme eyleminin kasten öldürme suçunun çerçevesinde kaldığı, Ahmet N'nin ise yol boyunca aracı durdurarak Rıza Akman'ın bulunduğu aracın önünü kesmesi ve Mustafa E'nin Rıza Akman'ı bıçaklamasına fırsat oluşturduğu, olaya bir katılım olmaması halinde Mustafa E'nin bıçaklama olayını gerçekleştirilemeyecek olması da değerlendirilerek kasten öldürme suçu çerçevesinde kaldığı belirtildi. Tutuklu sanıklardan Eyüp D'nin ise bıçağı Mustafa E'ye vermesi, diğer şüphelilerle bir araya gelerek Rıza Akman ve yanındakileri aramak için yola çıkması, araçların tespitine olan katkısı ve olaydan sonra bıçağı ormanlık alana fırlatması sebebiyle eylemin kasten öldürme suçu çerçevesinde kaldığı, suça sürüklenen Hüseyin Şeh'in ise diğer şüphelilerle birlikte Rıza Akman ve yanındakileri aramak için yola çıkması, yol boyunca araçtan inmemesi ve Rıza Akman'la yanındakilerin bulunduğu aracın tespitine olan katkısı değerlendirilerek eyleminin kasten öldürme suçu çerçevesinde kaldığı fezlekede yer aldı. Hüseyin Ş. hakkında yardım ederek kasten adam öldürme, diğer şüphelilerin ise kasten öldürme suçlarını gerçekleştirdiklerine dair yeterli şüphenin bulunması üzerine Karadeniz Ereğli Ağır Ceza Mahkemesi'nce haklarına dava açılması talep edildi.
Cenaze yansınlar hocam. Allah sabırlar versin.